Bir, FETÖ'cülerin devlet içinden, kamu kurumlarından temizlenmesi, tasfiye edilmesi ki gayet meşru görüyorum. İkinci önemsediğim boyut, FETÖ'cüleri temizleyelim derken, yani FETÖ'cüler temizlenirken kanun hükmünde kararname yoluyla FETÖ'cü olmayanların da maalesef mağdur edilmesi, binlerce hatta on binlerce mağdurdan söz ediliyor. Ya FETÖ'cü olmadığı halde FETÖ'cü gibi kamu kurumlarında işten çıkarılarak hem ağır bir FETÖ'cü ithamına maruz bırakılıyorlar, karşı karşıya kalıyorlar. Hem de ekmeklerinden oluyorlar, adeta çalışma hayatından ve sosyal hayattan da dışlanıyorlar gibi bir durum var. Tabii bu nedenle Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi bu KHK konusu. Şimdi Ahmet Erkan Anadolu Ajansı'nın muhabiri idi. Ne zamana kadar? Darbe girişiminden 10 gün sonrasına kadar. Temmuz'un sonlarında Ahmet Erkan arkadaşımız çalışmakta olduğu, gazetecilik yapmakta olduğu Anadolu Ajansı'ndan çıkarıldı. FETÖ'cü olduğu iddiasıyla. Doğru mu Ahmet Erkan?
Evet, çıkartıldığım doğru.
Hı hı.
FETÖ'cülük konusuna gelince bu biraz tartışmalı. Yani şu an Türkiye'de herkes FETÖ'cü olabilir. Siz de FETÖ'cü olabilirsiniz.
Yok. Evet.
Evet.
Tartışmalı değil de yani şey, hani kimin FETÖ'cü olup kimin olmadığı tartışmalı.
O zaman cemaatti, şimdi FETÖ oldu ismi. FETÖ'nün sendikası. Ben FETÖ'nün sendikasında değilim. Benim sendikam hükümete yakın Medya İş Sendikası'ydı. Ama beni yine attılar. Niye attınız kardeşim beni? Kripto olabilirsin. Bankada param vardı. Bankanın açılışını sen yaptın. Çocuğunu okula gönderdin, sen de gönderdin çocuğunu okula. Yani şimdi neye göre FETÖ'cü, neye göre FETÖ'cü değil? Şimdi bu kriterleri kendilerine uygulasak, hani bizi görevden atan insanlara uygulasak, hangisinin çocuğu bu okullarda okumamış? Hangisi bu cemaatin yayın organlarını alıp okumamış, izlememiş, dinlememiş? Hangisi o işte bankaya bir şekilde uğramamış, para yatırmamış, hesabı olmamış? Biz bunları Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın ağzından da duyduk. Yani benim bütün tasarruflarım o bankadaydı diyor. Şimdi sana bir şey olmuyor, bana niye oluyor? Benim suçum ne? CHP'de FETÖ'cü var, MHP'de FETÖ'cü var.
Evet.
AK Parti'deki FETÖ'cüler ne olacak? Yani benim bulunduğum ilin il başkanı, çocukluğundan beri tanıdığım birisi, üniversite hayatından beri tanıdığım birisi, her yurt dışında geldiğimde beni cemaatin organizasyonlarına davet eden birisi şu an AK Parti il başkanı.
Efendim? Tamam işte, evet. Mesela
Gerçi 2 ay önce sona erdi görevi ama şimdi mesleki kariyerine kariyer katıyor bu insanlar. Benim suçum ne? Bu 3 dakika 19 saniye yüzünden ben gözaltına alındım, biliyor musunuz?
Hı hı.
Savcıya verdiğim ifadede şunu söyledim. Sayın savcım, o geziye 4 tane bakan katılmıştı. İsimlerini verebilirim.
Hangi bakan? Ver hangi?
Mesela Faruk Özak, Işılay Saygın,
Evet.
Meclis Başkan Vekili İsmail Alptekin.
Işılay Saygın. Dur.
O zaman Meclis Başkan Vekiliydi.
Bir dakika.
İsmail Alptekin, görevimden atılmışım. Bana devlet demiş ki ya seni yanlışlıkla atmış olabiliriz. Sen hakkını ara. Nerede arayayım? İşte iş mahkemesinde ara. İşte bölge idare mahkemesinde ara. OHAL komisyonuna dilekçe yaz. OHAL komisyonunda ara. Bakın binlerce insan OHAL komisyonundan haber bekledi ya. 3 yıl, 4 yıl boyunca, biliyor musunuz? Binlerce insanın, belki on binlerce insanın şu an dosyası mahkemelerde, iş mahkemelerinde, idare mahkemelerinde, bölge idare mahkemelerinde, Yargıtay'da. Sen umutla bekliyorsun. Eğer ben temiz olduğuma inanıyorum, benim suçum yok. OHAL komisyonu mutlaka bana iade verir, işime dönerim diyor umutla beklerken bir gazeteci çıkıyor. Ben diyor binlerce kişiyi iade ettirdim. Bu ne kadar ağır bir cümle biliyor musunuz? Bu cümle devletin adaletine olan inancımızı sıfırladı bizim. Bizi niye 3 yıldır, 4 yıldır mahkemelerde koşturuyorsunuz? Bizi niye 3-4 yıldır OHAL komisyonlarında bekletiyorsunuz? Şimdi hiçbir KHK'nın bu OHAL komisyonuna inancı yok biliyor musunuz? 240 kişi çalışıyor bu OHAL komisyonunda. Bakın
İşine döndü mü? Ahmet işine döndü mü? Arabasını sattı.
atılmadı ki. Atılmadı o. Ona sadece şu bilgi verdiler. Senin dosyan kabarık. Bu dosya ortaya çıkarsa gözaltı olur, tutuklama olur, işinden olursun. Ne yapmam lazım? 70 bin lirayı getir. Ben şahitim buna. Yani ben bunun ismini de verebilirim.
Ha, tamam.
Bakın burada güvenlik yetkilileri bizi dinliyor olabilirler.
Evet.
Yarın benim kapımı çalsınlar.
Dur.
Ya kardeşim gel bunun ismini bize ver desinler. Ben bunun ismini de verebilirim. Ne istiyorsun benden? Dedi 100 bin lira istiyorum. 50 binini peşin, 50 binini de döndükten sonra. Ne yaptım biliyor musunuz? Peki dedim, tamam. Ve ertesi gün gittim. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum.
Bu adam hakkında.
Evet. Mersin'de onlarca polisi, içinde emniyet müdürlerinin de olduğu kişileri dönderdim ben dedi. Bu polisler kimler? Bu emniyet müdürleri kimler? Bunları araştırın. Ve bu adam bu çirkin teklifi bana da yaptı. Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Takipsizlik verdiler bu kişi hakkında. Her ifadeye gittiğimde ya terör şubeye ya koma ya işte güvenlik şubeye her gittiğimde yazdığın yazılar, attığın tweetler, yaptığın konuşmalar hepsi dosyalanmış önüme geliyor.
Hı hı.
Şimdi bu sizinle yaptığımız bu röportaj da benim için bir gözaltı sebebi olmasın. Çünkü ben artık bıktım.
Yok yok Ahmet, sevgili Ahmet.
Her yazdığımdan ifade vermekten bıktım. Ben gazeteciyim arkadaşım, yazarım.
Tamam.
Yazmak zorundayım. Şimdi gazeteciler kamusal görev yapar. Siz de biliyorsunuz bu meslek kutsal bir meslektir. Bildiğiniz doğruları Paylaşmak zorundasınız kamuyla. Yoksa nasıl ortaya çıkacak? İşte patladı lağım. Sedat Peker'in konuşmalarından sonra herkes birbirini ifşa ediyor. Ortalığa saçıldı ama hareket yok. Hiçbir hareket yok. Şimdi biliyorsunuz yani Sedat Peker'in konuşmasından harekete geçmeyen güvenlik yetkililerimiz benim burada yaptığım iki tane cümleden dolayı harekete geçebilirler. Lütfen beni <laughs> bunları söylemeye zorlamayın. Süleyman Özışık'ın ifadeleriyle yetinelim. Bu konuyu da kapatalım.
Anladım.
Bu iktidarın belki gündeminde olmayabilir ama bundan sonraki dönemlerde KHK sorunu mutlaka siyasilerin masasında çözülmesi gereken bir sorun olarak duracak. Çünkü sorgulamadan ve yargılamadan temel haklar kısıtlanamaz.
Evet.
Bu sorunun mutlaka çözülmesi lazım. Bizim talebimiz şu. Lütfen bu sorunu fazla uzatmayın. Demokratik yollarla çözelim. Barış içerisinde çözelim. Çünkü bizim çocuklarımız adalete olan güvenini yitirdiler. Bizim çocuklarımız polis gördüğü zaman korkuyorlar. Kendi ülkemizin güvenlik yetkililerinden tedirgin oluyorlar. Buna hakkınız yok. Biz bu ülkenin düşmanı değiliz. Bakın burada ayrıştığımız bir taraf yok.
Ya
Gerçekten size katılıyorum.
tamam. Tamam. Ben de o hassasiyete dikkat çektim.
Ama bakın burada devletin devlet olması gereken vasıflarıyla yapması gereken işler var. Suçluyu ben çıkartamam. Benim elimde argüman yok, silah yok, belge yok, bilgi yok. Sen devletsin, bunu sen çıkartacaksın. Bir insan nasıl profesör olmuş, nasıl general olmuş? Bu general olurken hangi kararnamelerle, hangi imzalarla general yapılmış bu insanlar? Bir örnek vermek istiyorum. Bir KHK'lı arkadaşın çocuğu üniversite sınavında binde birlik dilime girdi. Bir vakıf üniversitesi babası KHK'lı diye o çocuğu üniversiteye burslu olarak almadı.
Hı.
Bu çocuğun bu ülkeye dair inancı kalır mı kalmaz mı? Diyelim ki babası general, darbeye katılan generalin çocuğu olsun bu. Diyelim ki. Ya suçun şahsiliği esastır.
Hı.
Hukukun en temel prensiplerinden bir tanesidir. Çocuklarımızın adalete, devlete olan inancı, güvenci sarsılıyor, kırılıyor. Bunu yapmaya hakkınız yok.
Evet.
Belki benim çocuğum polis olmak isteyecek. Belki benim çocuğum asker olmak isteyecek. Üniforma giymek isteyecek. Ama o babası KHK'lı diye, annesi KHK'lı diye bırak polis olmayı, düz memur bile olamayacağını biliyor, biliyor musunuz? Birçok KHK'lının çocukları. Onun için hepsinin gözü dışarıda. Nasıl gidebiliriz?
Çok acı.
Nasıl? Evet. Bu çok çok kötü bir şey ülke için. Yani sosyal barışı bozan bir olay KHK.
Çok acı.
KHK barışının sağlanması lazım en kısa zamanda.
Bu KHK konusu çok ciddi yaralar açıyor. Özellikle şimdi Ahmet'in son bölümde söylediği, yani çocuklarımız, KHK'lıların çocukları hani polis olmak isteyecek, asker olmak isteyecek, olamayacaklar babaları, anneleri KHK'lı diye.
Hatta devlet memuru bile olamayacaklar. Hatta belki özel sektör bile bunları işe almaktan imtina edecek. İşte örnek veriyorsun, bir vakıf üniversitesi binde bire girdiği halde babası KHK'lı diye o çocuğu öğrenci olarak kabul etmiyor. Bunlar tabii çok acı gerçekten olaylar. İnşallah bir an önce Türkiye'miz bu hukuksuzluklardan, adaletsizliklerden kurtulur diyelim.